EEY Tedarik Temizlik Gıda Sanayi AŞ Kurumsal Hikayesi. Kuruluşundan bu yana kalite, güven ve müşteri memnuniyetini temel ilke edinen EEY Tedarik Temizlik Gıda Sanayi AŞ, temizlik, gıda ve genel tedarik alanlarında hizmet sunan yenilikçi ve güvenilir bir kuruluştur. Balıkesir Akçay başta olmak üzere genişleyen hizmet ağımızla bireysel ve kurumsal müşterilerimize çözüm odaklı, ekonomik ve sürdürülebilir hizmetler sunuyoruz. Sahip olduğumuz sektörel tecrübe ve güçlü lojistik altyapımız ile bugün birçok noktada müşterilerimizin ilk tercihi olmanın gururunu yaşıyoruz. Hizmet alanlarımız, temizlik ürünleri, tedariki, endüstriyel hijyen ürünleri satışı, gıda ürünleri ve mutfak sarf malzemeleri dağıtımı, toplu sipariş yönetimi ve dağıtımı. EEY olarak müşterilerimize sadece ürün değil, aynı zamanda çözüm sunuyoruz. Tork, Entem, Onyi, Böspak ve Mr. Nejdat gibi sektörde kendini kanıtlamış markaların ürünlerini sizlerle buluşturuyoruz. Müşterilerimize zamanında teslimat, uygun fiyat ve kaliteli ürün prensibiyle yaklaşıyor, güven ilişkisine dayalı uzun soluklu işbirlikleri kuruyoruz. Sipariş vermek ya da bilgi almak için bize WhatsApp üzerinden hızlıca ulaşabilirsiniz. 1 51 1 111 37 94. Müşterilerimizle kurduğumuz güçlü iletişim sayesinde ihtiyaçlara anında cevap veriyor. Her zaman bir telefon kadar yakın oluyoruz. Kaliteli ürün, uygun fiyat, güvenilir markalarla iş ortaklığı, zamanında ve eksiksiz teslimat, müşteri memnuniyetine odaklı hizmet. EEY Tedarik Temizlik Gıda Sanayi AŞ olarak amacımız sadece ürün satışı değil, her müşterimize özel çözümler sunarak uzun vadeli işbirlikleri geliştirmektir. Sipariş için hemen WhatsApp'tan ulaşın. 0542 01 01 37 94. EEY, temizliğin, tedarikin ve güvenin adı.